Su ile yapılan Türk mutfağının en lezzetli tatlılarından birisinin tarifini veriyorum. İyi seyirler dilerim. Bir Türk kahve fincanı pirinci hemen yıkayarak tarifimi hazırlamaya başlıyorum. iki buçuk yemek kaşığı pirince denk geliyor. Yıkadıktan sonra tencerenin içerisine alıyorum ve üzerine bir litre oda ısısında bulunan su ekliyorum. Pirinçli suyu ara ara karıştırarak pirinçlerin yumuşamasını sağlıyorum. Yumuşayan pirinçlerin üzerine bir su bardağı şeker ekliyorum. Osmanlı'dan günümüze kadar uzanan su ile yapılan zerde tatlısını tarif ediyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayınız. bir yemek kaşığı gül suyu ve bir çay kaşığı zerdeçal ekliyorum. Tatlımıza ismini veren zerdeçalı da ekledikten sonra böyle hemen rengi değişecektir. Bir tane karanfil ekleyeceğim. Damak tadınıza göre karanfil miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Zerdeçalıyla birlikte de karıştırıyorum. Tatlının kıvamını bağlamak için iki tatlı kaşığı nişasta, buğday nişastası ya da mısır nişastası kullanabilirsiniz. Hemen üzerine bir çay bardağı su ekliyorum. Mutlaka oda ısısında bulunan su kullanalım. Sıcak su kullanmamıza gerek yok. Karıştırıyorum. Kaynayan zerde tatlısının üzerine hemen şöyle nişastasını da ekleyelim. Bir taraftan da karıştırmaya devam edelim. Nişastayla birlikte de on dakika kaynatalım. Çok basit ve herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği bir tarif. İsterseniz içerisine kuş üzümü de ekleyebilirsiniz. Hemen şöyle servis tabağımın içerisine alıyorum. Sıcak sıcak ya da soğuk olarak tüketebilirsiniz. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben biraz üzerine Antep fıstığı koyacağım. Son olarak size kıvamını da paylaşmak istiyorum. Şu anda oldukça sıcak, durdukça da koyulaşacak bir tatlı. Eğer denerseniz olumlu olumsuz soru, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayınız. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.